Kız sen yine mamikhanede misin? Kız sen yine mamikhanede misin? Yakalayayım ben seni. Dur yakalayayım ben seni. Ben seni yakalayayım. Oraya mı? <laughs> Oraya mı kaçıyorsun sen? Sen oraya mı kaçıyorsun? Seni yakalayacaktım. Ha? Seni yakalayacaktım. Niye kaçtın oraya sen? He? He? Babanın odasına mı kaçtın? Baba olmayınca odasına kaçıyor bu. Ha? Bak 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 bak. Prensesimize bak, prensesimize. Hı, babaya bakıyor. Babaya bakıyor. Ha, babaya bakışa bak bak.
Makbuş.
Ama evet evet.
Yani babacının tatlı kuşu bu ya.
Evet evet.
Gel ya.
Evet evet. Heh.
Gel ya, kulaklara bak kulaklara.
Ha, dikildi.
Dikildi dikildi.
Dikildi. Baba olunca kulak dikiliyor.
Cunu cunu.
Kuyruk dikiliyor.
He.
Ha, evet.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Gel bakalım. Gel içeriye.
Hadi.
Gelmeyeceğim içeriye. Gel. Gel kız.
Ha, söylenmeye bak, söylenmeye.
Gel kız. Gel kız.
Evet. Bakayım nereden belli? Sana bir şey söyleyeceğim. Nereden belli acaba? Ha?
He. Bak şimdi.
Tırmala anneciğim. Ha? Tırmala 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 tırmala.
Bak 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 bak.
Olsun, koltuğumuz olmasa da olur.
Heh.
Olsun, olmasa da olur. Kedimiz olsun. Değil mi anneciğim? Kedimiz olsun, makbul olsun yeter ki.
Bak bu.
Koltuk olmasa da olur.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Ay babaya bak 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 bak. Bu var ya babaya şeylere.
Nesin sen?
Bu uzun uzun konuşmalar babaya.
Buçunu.
Bize yok.
Sen ne yapıyorsun? He? Özledin mi babacık?
Ha?
Babayı özlemiş. Babası dışarıdan geldi.
Hı. Babası dışarı çıktı geldi.
Oy.
Ondan sonra özlemiş babayı. Çok özlemiş babayı.
Bak arkadan kim geldi? Oğlum geldi.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Bak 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 bak.
Anam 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 anam, ben seni ne yapayım? Ben seni hoş geldin yar. Heh, geldin yüreğimize hoş geldin yar.
Bay bay.
Heh, heh. Burada diyor ne oluyor ben yokken diyor, burada diyor ne kaynatıyorlar diyor. Evet, sen yokken bir şey kaynatabilir miyiz anneciğim? Makbule'yi seviyorduk birazcık. Evet. Makbule'yi seviyorduk ama sen bizi bastın. Evet. He? Baskın yaptın bize. Sevebilir miyiz Makbule'ye, izin var mı anneciğim? Ay sen burnunu mu sokacaksın kameraya? He? Sen kameraya burnunu mu sokmak istiyorsun annem? He? Tipe bak. Simbat. Simbat. Şila burada, gel Şila burada. Burada. Heh. Evet. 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 Şeyimizin, fırıldağımızın da tahlilleri temiz çıktı. Sürpriz. Sürpriz, fırıldağımızın tahlilleri temiz çıktı. Ondan sonra bu şekilde devam edeceğiz. Değil mi anneciğim?
Evet. Evet, evet, evet. Bir tane ilacı var. Onu belki onu bir tane içtiği bir ilaç var. Onu da yavaş yavaş bırakacağız. Ondan sonra birden bırakmayacağız. Çünkü 1,5 seneden beri içiyor. Kademeli olarak bırakacağız. Bir hafta içireceğiz. Onu daha az içireceğiz. Daha sonra tekrar tansiyonu ölçülecek. Ondan sonra öyle şey, adı ne onun?
Gel. Oğlum şunu.
Dediğim gibi yine kontrollü, hep kontrollü olacak.
Babası özledi. Gel baba özledi seni be.
Evet, git anneciğim babaya.
Oy.
Ey babaya gidin anneciğim.
Oy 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 oy.
Oy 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 babası. Aldatmadın değil mi sen şu kedilerle çocuğumu?
He. Yok yok yok.
Ha? Dışarıdaki kediler ne yapıyordu?
Hepsi iyilerdi. Onlara mama verdim.
Verdin mi? Oradalar mıydı?
Bak şimdi yine kokluyor üzerime.
Evet, oradalar mıydı Ertan sen gider?
Evet oradalardı.
Ay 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 ay.
Canım benim, bir tanesi geldi benden mama istedi.
Hı hı.
Sonra ben koyarken diğerleri de koşa koşa geldi.
Diğerleri de. Evet evet, öyle oluyor hep. Hı hı.
Oğluşuna.
Olsun, eline sağlık babası. Kesene bereket.
Oy.
Evet, ver. Tabii benim çocuklarım yiyecek, onlar yemeyecek mi? Herkes yiyecek.
Onlar benim oğlumun, kızımın arkadaşları onlar.
Değil mi? Evet.
Onlar mahalle arkadaşları.
Paçalarında kokuyor mu Ertan acaba?
E tabi sürünüyorlar bana.
Hı hı. Ay.
Oy.
Hı hı. Hı hı. Baba diyor, beni diyor aldattın mı diyor, bir bakayım diyor. Bizi aldatıyor musun Makbule ile beni diyor. Anneciğim, yani baba en çok Makbule ile seni seviyor ama. Evet. Ama onlar da kardeş, onlar da doyacak, onlar da sevilecek da. Tabii onlar da sevilecek. Tabii onların da sevgiye ihtiyacı var, yemeğe ihtiyacı var.
Gel bebeğim. Gel benim güzel oğlum benim.
Ha?
Bir tanem benim.
Ha?
Gel.
Evet.
Gel babaşının tatlışkosu bu ya.
Bak bak gidişe bak gidişe.
Sarışın oğlu bu ya.
Evet, sarı fırtına.
Oy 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 oy.
Sarı fırtına. Makbule'ye bakın, babasının arkasında. Ne mutlu değil mi? Biri önünde biri arkasında.
Oy oy.
Oh vallahi babiş.
Kız nerede?
Babiş, babiş bravo sana. Vallahi var ya, senden mutlu baba yok he.
Heh. Evet, benim bir tanecik çocuk kızlarım var.
Evet. Evet, biri önünde biri arkanda.
Dur öpeyim ben kızımı ya.
Kızım. Kızım. Oh, oh, oh.
Oh. Ne tatlıymış bu yanak ya.
Evet.
Bu yanak çok tatlı annesi.
Biliyorum, biliyorum, bilmem mi? Ha, bu da geldi bak, bu da geldi.
Oy.
Buralara.
Fıy fıy.
İkisi de burada bak. İkisini bir kareye aldım yine.
Fır fır. Gel.
La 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 la.
Gel oğlum buraya.
İkiniz bir karede.
Gel benim bir tanem gel. Gel benim bir tanem gel. Gel benim oğluşuna gel benim oğluşuna.
Hadi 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 hadi. Hoppala.
Oh.
Oh. Oh.
Oh. Bu da çok tatlı.
Evet, evet.
Bak ikisini bir kareye aldım yine.
Oh.
Çok seviyorum ikisini bir karede olmasını.
Canım benim, bir tane benim.
Nereye? Ah, o durmaz orada.
Şimdi hoplayacak, hop aşağıya.
Hoplayacak şimdi. Hop biri. Evet. Özgür şey? Ha? Özgür fırıldak. Ha?
C. E. <laughs>
Ha? Sarı fırtına. Ne diyelim sana? Ha? Sana ne diyelim biz ya? Biz ne diyeceğimizi şaşırdık sana. Ha?
Tatlı çocuk o ya annesi.
Bu çok sarı bir fırtına. Ha? Ha? Evet. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz.
Nereye gidiyor şimdi?
Ne var ne yok? Ne var ne yok anneciğim?
Baktı sana bir de.
Bir de baktı döndü bana. Hı hı. Anneciğim, her şeyin orada. Vallahi çok iyiymişim Fırıldak. Bak sana ben bir şey söyleyeceğim. Hiç öyle mız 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 hareket etme, tamam mı?
Maşallah da anne.
Maşallah maşallah. Herkes maşallah desin çocuğuma. Hepimiz maşallah diyelim. Allah bugünlerimizi aratmasın Rabbim. Hı.
Gel.
Evet.
Gel çocuğum. Değil mi?
İyiymişsin. Hiç öyle mod düşme yok, tamam mı? Yani böyle gideceğiz inşallah. Tamam mı? Maşallah. Ay benim sarı fırtınam. Sarı fırtınam benim. Evet. Çok güzel anneciğim. Heh. Evet. Hoppa. Evet. Oh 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 oh. Kafamızın üzerini kaşıyoruz. Kafanın üzeri kaşı. Tabii ki o da öyle. Kafa bizim nasıl kaşınıyorsa <laughs> kaşınıyor tabii ki. Evet.
Düşün, taşın, kaşın.
Evet, düşün taşın kaşın. Evet. Anneciğim.
Neler düşünüyorsun, taşınıyorsun, kaşınıyorsun?
Bak nasıl güzel yattı çocuğum. Kurban oldum. Heh. Aferin. Bugün öyle güzel haberi verelim dedik yani. Dediğim gibi yine kontrollü gideceğiz ama hep öyle gideceğiz artık bütün yaşamımız boyunca ama tahlilleri güzel çıktı çok şükür. Ondan sonra o diğer ilacı da bakalım durumuna göre bırakılacak. Şu anda bırakma aşamasındayız ama bakalım vücut ne tepki gösterecek, ona göre bırakacağız. Ondan sonra inşallah her şey daha güzel olur. Ondan sonra yani böyle. Sizin de sevineceğinizi düşünüyoruz. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.